Rüzgar gibi geldi geçti yıllarım aynada kendimi tanıyamadım Rüzgar gibi geldi geçti yıllarım aynada kendimi tanıyamadım Bulacak bir gün benim de hayatım bu fani dünyada misafirim ben. Ah son bulacak bir gün benim de hayatım kiralık dünyada misafirim. Başroldeyim her sahnede Çok sevdiğim dostlar nerede Dünya denen bu alemde Yalnızları oynuyorum Başroldeyim her sahnede Hiç dostum yok hepsi sahte Dünya denen çocuğum bir meçhule gidiyorum hayat denen bu yalnızları oynuyorum bir anam var bir çocuğum bir meçhule gidiyorum hayat denen Nice feryat gizli suskunluğumda savaştım çırpındım can pazarında Nice feryat gizli suskunluğumda savaştım çırpındım can pazarında bir can borcum kaldı, o da Allah'a kiralı dünyada misafirim ben. Ah bir can borcum kaldı, o da Allah'a kiralı dünyada misafirim Başroldeyim her sahnede Çok sevdiğim dostlar nerede Dünya denen bu alemde Yalnızları oynuyorum Başroldeyim her sahnede Hiç yostum yok hepsi sahte Dünya denen anam var bir çocuğum Bir meçhule gidiyorum Hayat denen boyunda Yalnızları oynuyorum Bir anam var bir çocuğum Bir meçhule gidiyorum Hayat